Yani her şeyden önce.
Senin çok hoşuna gitti abi galiba.
Ay, biraz kalkacağım valla.
Ben bayıldım ya.
Bayağı bir.
Biz Konya doğumluyuz oğlum. Sazı mazı duyduk mu? Çalsana beat'i bir
Çok
Vallahi ben, ben
daha. Bir beat verelim.
koptun sen ya.
kendimi zor tuttum. Hadi bir daha.
Bir daha bir beat'i bir alalım ya.
Bir daha mı?
Bir daha mı dinleyelim?
Biraz ver ya.
Beat çok güzel ya vallahi.
Nasıl unutursun doğduğun yeri veyahut nasıl unutursun söyle dostu abiyi. Nasıl unutursun seni sen yapan fedakar aileyi. Nasıl unutursun harbi kardeşi. Köşe başlarına koş, yolu yokuş gençlerin hep umutları yok. Kolay bir yol arıyoruz, kapkara bir yola çıkıp aydınlığa sürmek zorsa eğer ışıkları yak. Ya da karanlığa doğ, karanlığa doğ, inan yolu yok. Hep veda ediyor. Cebinde para olanlara efendi, elinden hayalleri alınana bela deniyor. Bu sokak kimi zaman evim, yok gidecek yerim sanki üstümde bir deri. Söker ruhu yüreğimi delip değil çelik. Çekip alamazsın benden, çalamazsın kesip. Kesip bu sokak kimi zaman evim, yok gidecek yerim sanki üstümde bir deri. Söker ruhu yüreğimi delip değil çelik. Çekip alamazsın benden, çalamazsın kesip. Kesip. Köşe başlarına koş, burada biziz boss, moruk patronumuz yok. Emir alıp boyun eğen olmadık hiç, kozları üstümüze oynasalar kurtarır bir dost. Vakit yolu yok, dayanamıyorum. Vakit akıp gider kazanamıyorum. Gariplik üstümüze yapıştığından olsa gerek burjuvanın sıcaklığına. Bu sokak kimi zaman evim, yok gidecek yerim sanki üstümde bir deri. Söker ruhu yüreğimi delip değil çelik. Çekip alamazsın benden, çalamazsın kesip. Kesip bu sokak kimi zaman evim, yok gidecek yerim sanki üstümde bir deri. Söker ruhu yüreğimi delip değil çelik. Çekip alamazsın benden, çalamazsın kesip. Kesip.